Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ee, Tsuba, Kaptan Tsubasa Zora çekiyoruz. Ee, tabii ki yanımızda bir tane birisi var. Ee, şimdi kıymetlimiz ee, bir dur.
Kıymetlimiz.
Oynamayı bilmiyor gelmiş. Arkadaşım oyuncu. Ben çok iyi oynuyorum da bu oynamayı bilmiyor. O yüzden şey yapacağım. Uslan, ee, neye basıyorduk lan? Ben de unutma, unutmuşum her şeyi.
Kendi oynamayı biliyorsun.
Ya unuttum oğlum ben her şeyi.
Yaşlı.
Unuttum lan. Yanlış girdim. O hepsini unuttum. Kaç zamandan beri oynamıyorum. Ya dur. Ya seni döverim bak. Ya, iyi. Bak takımım böyle arkadaşlar. Takımım büyük büyük.
doksan dokuz, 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 seksen.
Onu da yükselteceğiz.
İki sorun var.
Heh.
Biri niye seksen? İki neden yüz değil?
Ee, iki bunlar yüz olmuyor. Ee, üç bu bunu U, U R C yapmamışım. Yapacağım. Ee, ya öyle olmuyor ya.
Yapalım. Tamam, sıkıntı yok. Oyun, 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 oyun.
Tamam sonra yaparız. Zaten tıkla. Adam gibi oyna.
Ben oynayacağım.
Tamam.
Geçen bir şeyler öğrendim. Geçenki video biraz kibirli olmuştu. Muhammed Reis'le dövüşmüştük.
Ha geçen videoyu ben atmadım ki.
Atmadım da yani siz bilmiyorsunuz yani çok kibirli olmuştu. Muhammed'le aramızda kanlı manlı kavga çıkmıştı.
Ha maç. Ha kavga çıktı.
Evet.
Sonra ben atamadım.
Em Muhammed bıçak getirdi. Ben bu Emir de pitbull'unu getirdi arka bahçeden, yani çok kötü olaylar oldu. Emir'in pitbull'u öldü bu arada.
Yalancı. <laughs> Yalancı.
<laughs> Tamam, pitbull ölmedi de pitbull getirdi. Pitbull değil bu arada, kanka. Kanka.
Kangal dediğim mal. Kurtu.
Kurt olsun hadi neyse.
Kurtoğa. <laughs>
Kurt ya, çok komik.
Şey ben
E oynayalım hadi bak, bizi izliyorlar şimdi. Ay nerede?
sen çok kişi izliyorsun.
on kişi, üç bin üç yüz kişi izliyor eskiden.
O, o çok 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 eskidendi.
Bir yıl önce ne eski?
Ne? Bir yıl önce, bir gün önce mi? Ya,
Arkadaşlar bu çocuk bu arada para birimini bilmiyor.
ya yalan yapma.
Tamam, burayı keselim.
Ben her şeyi unuttum ya. Ya seni döverim bak.
Ne yapıyorum evladım ben?
Ya dövüş ama dövüşü nasıl dövüşedi? Arkadaş hikaye ya, hikaye çıktı. Ben de okuyayım bari. Dur lan.
Arkadaşlar ben okuyacağım bu arada. Bu okumayacağım.
Ya oğlum sen okuldan yazamam mı var?
Sabahtan.
Arkadaş bire gidelim.
Arkadaşlar matematikten neyse.
Lan konuşsana. Ha şimdi.
Kardeşim ha konuşayım bak, hikaye bak diyor ki ben benim İngilizcem çok iyi. Ne diyor bak, Joat place play kaptan kaptan diyor burada bak Huga in to tomorrow diyor, yani tomorrow finalde bitiş demek arkadaşlar.
Kaptan Uyga. Final. Final maçı ya.
Final maçı diyor işte.
Ne uzattım?
Yani listen to we have to society ve burada diyor ki yani seni döverim diyor, güzel o ya. Arkadaşlar kapıyı açıyor. Allah Allah. Kajir Huygu diyor ki John Gutsu mu? Diyor ki evet you tis diyor.
Ya atla ya. Yuh sana. Valla.
Kenti is diyor, sinirleniyor. O da diyor ki Huyga diyor Savada. Challenge sekizinci o'clock. O'clock neydi lan İngilizce? Saat sekiz buçuk yani. sekiz buçuk tong at to football ground diyor.
Aa, futbolu biliyor muydun sen?
Hmm. Evet maçımızda bu adam görüyorsunuz. Kendini çok şekilli sanıyor.
Uygar.
Hu diyor. What diyor. What diyor, what diyor.
Hadi konuşalım ya.
Ya konuşuyorum sen kesin lan sesini oğlum bir iki dakika bak.
Ne? Ne?
Yayınlayacağım ama.
Vallahi yayınlayacağım. Vallahi yayınlayacağım.
Keseriz buraları sistem. Evet diyor ki yani U S I V T P C H T H T tis tis. Bu tis.
Aa ya biz ee, bir tane video...
Last day bir sus lan.
Sus ağzını açarım.
Arkadaşlar ben videoyu bir durdurayım. Oğlum sen adam
Durdur. Durdurdun mu ki?
Evet durdurun, seni dövmek için
Yalan yalan yapma öte.
Bakalım ya bakalım. Bak durmuş. Oo.
Geberdi geberdi.
Dur şu videoyu bir açayım. Arkadaşlar Emir'in şimdi ölüm vakti gelmiş. Ben bu çocuğu
Ya hadi ya video çek, oku oku. Ne?
Arkadaşlar dediğim gibi Emir'in ölüm vakti. Emir'cim sen bekle. Oğlum sen hayırdır lan?
O ne?
Oğlum sen hayırdır? Gel gel gel. Arkadaşlar Emir'le birazdan <laughs> sopayla dövdüm onu.
Şeref.
Biraz da kendi yüzüme vurdum ben de gerizekalı var. Neyse oyuna dönelim.
Sen de dayak yedin, ağzını sıçtın.
Ya ben ben sus lan.
Yerde gebermedin mi? Gelme.
Bir kere yere düşürmüş bak. Huyga diyor bak bu adam da diyor. Ya Allah rızası için şunlar bir gitsin ya. Biz oyun oynayacağız, hikaye dinliyoruz burada. Bizim kendimiz romanımız aslanın parçası. Arkadaşlar video altı dakika sonra bitecek. Sadece hikaye bölümü olmayı lütfen.
Ya yalan atma oğlum. Ne? Yürü git. Aa, gitmeyeceğim.
Ya o ben maç oynayacağız ha.
Maç oynayacağız da menüye basmıyoruz.
Menü yok ki. Aa, menü geç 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 mi var?
Çık.
Skip de.
He. <laughs> Tövbe Allah'ım sana ya. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe.
Ya bir dur. Ya maç kayaç mı?
Nasıl mı?
Oyna lan bunu. Sen bunu oynayabilecek misin? Daha onu bilmiyorum ya. Oynadı bunu. Ya.
Arkadaşlar ben çok iyi oynarım bu oyunu. Ben bu oyunu çok iyi oynarım yani. Ben müthiş.
Ben de niye oynamıyorsun? Boş konuşma.
Ya senden iyi oynamıyorum tamam ya. Bu kendini her şeyi de üstün görüyorum.
Ne? Ha bilmiyor mu? Ee, şuna bas. Şu güzel kaleci ama güzel.
Evet arkadaşlar yani ben bundan iyi oynamasam da oynarım yani işte.
Yani ilk defa oynadı o yüzden güzel.
Yok.
Ben öğrettim.
Kendime yüklemiştim biraz önce.
Ne? Söyleriz hocam.
Beşiktaş'ta var. Aha oldu.
Beşiktaş yok ki.
Beşiktaş yazdı.
Beşiktaş, ha Beşiktaş takımın adı Beşiktaş ama forma farklı. Forma Beşiktaşlıydı ama yapmadı.
Aha, ne bu dur dur. Bunu yapayım mı? Bunu yapayım.
Şu çekeceksin oğlum, manyak mısın? Defansla şut çekmeye mi çalışıyor?
Bunu mu yapayım?
Ya pas at. At git şu en güçlüsünü at.
Buna.
Evet.
Bu uzaktan şu çekiyor zaten.
Yok yok onu atma, onu atma.
Onu at dedin, onu attım valla.
Ya ya. Dinle ya.
Ama yandan geçti.
A, tutamazsın biliyorum ben. Tutarsa şerefsizim.
Tutamadı.
Tutarsa şerefsizim.
Tutamadı bu da. Aa tuttu.
Dedim. Şut vur, şut var, şut vur.
Şerefsiz. Şerefsiz Emir. <laughs> Neyse arkadaşlar ya.
Ya yan ya en güçlü şutlarından vuracaktın. Gittin bokun gibi şuta vurdun ya.
Aa ben onu bilmiyorum ki. Aa gol oldu.
Ateşe basacaktın.
Gol oldu, gol oldu.
Gol olacak tabii. Bunu nasıl tutar o golü? Tutsun. Ben ne yedim?
Keşke tutsun ne? Aa gol oldu.
Gol.
Ant Beşiktaş attı. Ant Beşiktaş. Team maç bitti.
Maç bitmedi. Santra kullanıyorlar.
Santra kullandılar. Santra başladı. E, maç devam ediyor.
Hadi Tsubasa'ya bırak.
Bu eh.
Hadi Tsubasa alır bunu.
Buradan şut çekelim.
Ben de Tsubasa'yla şut çek. Kartal vuruşu bu.
Nereden çekilir?
Ya dur dur.
Onu söyle ben çekeceğim.
Ne? Şu adam ateş olduğu yere bas.
Tamamdır.
Ateşli adama bas.
Dur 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 dur.
Siktir git lan.
<laughs> Dur dur.
Boş konuşuyorlar ama ya.
Dur. Ateşli adam. Basayım mı?
Bas.
Evet Tsubasa Reis şimdi sekiz numarası yine Iniesta. Iniesta.
Ne ne hastası?
sekiz numara değil mi?
Bu forvet oğlum.
Vuu, Kartal şutu vurdu vallahi, şimdi kaleci tutarsa ben de adam değilim diyorum. Tutamayacak diyorum. Çok uzaklardan çaktı diyorum. Geliyor geliyor geliyor.
Aynı Quaresma gibi.
Geliyor. Aynı geliyor. Kaleci korktu ama gol. Lasso.
Ya benim en sevdiğim adamıma neden atmıyor? Kaptan neden atmıyor? Bak sarı saçlarımı neden atmıyorsun?
Akla onu attık ya birinci golü.
Ama güzel, en güzel şutuyla bunu al, bu alır. Bu dünyanın en güzel oyuncusu. Aç alırsan.
Dur dur şimdi ne yapayım?
Bu her türlü alacaksın.
Her türlü.
Evet. Neye basarsan.
İstediğime basayım.
Evet.
İstediğime basayım.
Ona bastım.
Ona bastım. İstediğine bas dedim, ben ne yapayım? Her türlü alacak.
Git e, sarı saçlıya bas. At. Dur sarı saçlıya pas var şu. Şu pas.
Şu bas.
Evet. Bas.
Okey dedik. Ona verdik. Dur dur Emir şimdi bak. Onun özel gücünü açacağım ben. Oradan şu çekeyim.
O at.
Evet.
Adam bak şu.
Hangisi?
Şu şu yap sonra bak ilk önce şu.
İkinci, birinci, üçüncü.
iki.
İki mi? Bir daha.
iki iki S S iki S.
Oğlum dur.
iki S. Şu çekme sonra yaparsın. iki S.
Dribbling mi?
Ah! Evet.
Arkadaşlar görün şimdi bu takım kaptanı.
Adamı gebertecek. Şimdi şut çek.
Haydi Allah.
Şut çeksen oğlum.
Ana hangisi?
Dur şu ateşli olan.
Evet, en üstteki mi?
Evet. Ok de. İzle.
Arkadaşlar.
Kale, kaleci kaleye gömecek.
Kaleci şimdi kalenin içinde bayılmış halde görebilirsiniz. Şaşırmayın.
Takla atarak şut çekiyor ya. Geberdi.
Evet arkadaşlar, topu engelleyelim.
Geberdi.
Evet, bunda da bir şey yok.
Aynı ben ya. Topun önüne çıkmayın geberirsiniz.
Neden bu? Gidersin. Kaleci ölümü adına gidiyor ama onun
Tüh, kalecinin eline çarpsaydı da kaleci içeri girseydi.
otuz üçüncü gol.
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Evet arkadaşlar, maç bitti ve videomuzu da bitirelim.
Ya hayır oğlum.
Kapanışı yeter oğlum, ben gideceğim birazdan.
Hayır. Ya bu kadar Türk video mu lan?
Emir vallahi küserim. Bu kadar on bir dakika olmuş. Bak on dakikadan.
Tam dışına çık bari kapanış yapayım.
He. Evet arkadaşlar, çıkayım mı? Oyun.
Ya o öyle değil ya, manyak mısın neyse.
<laughs>
Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve like atmayı, abone olmayı, abone
Benim için de abone olmayı ve beni daha çok istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
ve beni, lütfen beni beni şey yapın, beni beni takip edin. Bir de beğenin, yorum da yapın, bildirimleri de açın.
Yorumlara e, yorumlara
Abone olun. Bin, bin like, bin, bin abone. Hadi hadi kalk.
Ay, dur dur. Arkadaşlar beni istiyorsanız yorumlara Y istiyoruz yazın.
İstemiyorlar.
Y. Büyük harfle Y.
Bok.